Adaya ilk üniversite okumaya geldim. Sevgili babacığıma buradan <laughs> çok selam söylüyorum. Aslında babamın isteği üzerine Kıbrıs'a geldim. İlk Kıbrıs çıktığında tercihlerimde çok üzüldüm, çok ağladım. Çünkü ilk defa ailemden ayrılacaktım. Bundan dolayı bir stres topunun içine girdim ve ilk bir ay sanırım burada ben yapamayacağım diye düşündüm. Ve babam en son dedi ki üniversiteye bırak gel, hiçbir şey senden önemli değil. Çalışmaya başladıktan sonra burayı seven ya çok seviyor, sevmeyen de hiç sevmiyor. Ben o çok seven kısımdan oldum. İlk başta alışması zor, farklı algılıyorsunuz. Adaya ilk indiğinizde bir sanki çöle inmiş gibi görünüyorsunuz. Lefkoşa sınırları içerisinde. Sonra Girne'ye geldiğinizde ise gerçekten bambaşka bir dünya sizi karşılıyor. İlk adaya geldikten sonra beni kısa yollardan gezdiren bir tanıdığımız vardı. Yani böyle Girne merkez trafiğe takılmayalım diye. Biz aralardan gidip geldiğimizde dedim ki ben nereye düştüm? Girne merkezi bilmiyorum. Ara yollardaki işte Ozanköy, Çatalköy oralardan gidiyoruz falan derken böyle bambaşka bir dünyayla karşılaştım aslında. Sonrasında üniversiteye alıştım. Arkadaşlarıma alıştım. Buradaki insanların saygısına, insan sevgisine, çevreye yani başka bir dünya olduğunu gördüm. Ondan sonra da zaten burada kalmaya çok niyetliydim. Üniversite 2. sınıftan itibaren öğretmenlik okudum. Aslında bağımsız bir işim var gibi görünüyor. Sonrasında zaten İzmir'e, Ege bölgesine benzediği için mevsim yapısında çok zorlayan bir şey beni olmadı. Türkçe öğretmenliği okudum. Mezun olur olmaz iş buldum. Eğitim kalitesi inanılmaz güzel. Gerçekten adada okuyan öğrenciler çok şanslı. Bazı zor şeylerden dolayı da okuldan ayrılıp bu mesleğe girmenin benim için en iyisi olabileceğini düşündüm. Bu mesleği yapabileceğime inanıyordum ki şu anda gerçekten de iyi bir yolda olduğumu umuyorum. <laughs> Bu şekilde.